Herkese merhaba. Bugünkü konumuz beynimizin en büyüleyici sırlarından biri, anılar. Bir anı nasıl oluşur, nasıl kalıcı hale gelir? İşte bugün bu sürecin ardındaki o küçük ama devasa rol oynayan kimyayı mercek altına alıyoruz. Şöyle bir düşünün. Yıllar önce duyduğunuz bir şarkı, bir anın kokusu veya sevdiğiniz birinin yüzü. Zihnimize nasıl bu kadar derinden kazınıyor? İşte bu karmaşık ve sihirli gibi görünen sürecin arkasında aslında çok net bir bilim var. Evet, kulağa inanılmaz gelse de doğru. Milyarlarca sinir hücresinin çalıştığı o inanılmaz karmaşık beynimizde, anıların oluşumunda başrolü oynayan, küçük ama inanılmaz derecede güçlü bir kimyasal molekül var. Ve işte o moleküler kahramanımızın adı asetilkolin. Gelin şimdi bu kimyasal neymiş, beynimizde tam olarak ne yapıyormuş hep birlikte bakalım. Asetilkolin, kısaca A C H, sinir hücrelerimiz arasında mesaj taşıyan bir postacı aslında. En temel görevi de şu: yeni bir bilgiyle karşılaştığımızda beynimize adeta "Hey, dur bakalım bu önemli, bunu kaydet" sinyalini göndermek. Tıpkı bir bilgisayardaki kaydet düğmesine basmak gibi. Peki bu kadar emin konuşmamızın sebebi ne? Kanıtlar doğrudan farmakolojik çalışmalardan geliyor. Mesela skopolamin gibi asetilkolini bloke eden ilaçlar aldığınızda yeni bir anı oluşturma yeteneğiniz ciddi şekilde bozuluyor. Öte yandan nikotin gibi asetilkolini aktive eden maddelerse tam tersi bir etkiyle yeni şeyler öğrenme kapasitenizi arttırıyor. Ama işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Her iki durumda da eski anılarınızı hatırlamanızda hiçbir sorun olmuyor. Bu da bize asetilkolinin özellikle yeni bilgileri kaydetme anında devreye girdiğini net bir şekilde gösteriyor. Tabii ki asetilkolin beynin her yerinde rastgele çalışmıyor. Aksine anıların şekillenmesi için hayati önem taşıyan çok ama çok özel bölgelerde yoğunlaşıyor. İşte o kilit merkezlerden birkaçı. Mesela bir nesneyi görüp tanımanızı sağlayan peririnal korteks ya da daha önce gitmediğiniz bir şehirde yolunuzu bulmanızı sağlayan mekansal bilgileri işleyen hipokampus. Ve tabii ki yeni bir koku ya da bir görüntü gibi anlık bilgileri kısa süreliğine aklınızda tutmanızı sağlayan entorinal korteks. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki tam olarak bu bölgelerdeki asetilkolin seviyeleriyle oynandığında hafıza oluşturma süreci anında sekteye uğruyor. Yani etki alanı rastgele değil, çok net bir şekilde bu merkezlerde toplanmış durumda. Tamam, şimdi işin daha da derinine inelim. Bu küçük molekül hücresel düzeyde ne gibi sihirler yapıyor da anılarımızı oluşturuyor? Gelin bu süreci dört temel süper güce ayıralım. İşte yol haritamız bu. Asetilkolinin anıları nasıl inşa ettiğini bu dört adım üzerinden çok daha iyi anlayacağız. Her biri öğrenme sürecinin bambaşka ve kritik bir parçasını temsil ediyor. İlk süper gücü beynin odaklanma yeteneği olarak düşünebiliriz. Asetilkolin adeta bir spot ışığı gibi beynin dikkatini neye çevireceğini belirliyor.
Asetilkolin seviyeleri yükseldiğinde beynimiz adeta mod değiştiriyor. Dış dünyadan gelen duyusal bilgilere, yani yeni deneyimlere kapılarını sonuna kadar açıyor. Aynı anda da içeriden, yani eski anılardan gelen sinyallerin sesini kısıyor. Bu neden önemli? Çünkü yeni bir şey öğrenmeye çalışırken eski anıların araya girip kafa karıştırmasını engelliyor. Tam bir odaklanma sağlıyor yani. Şimdi gelelim ikinci ve gerçekten çok ilginç bir özelliğe. Asetilkolin, beyni öğrenmek için en verimli frekansa ayarlıyor. Beynimizde teta dalgaları denen özel bir ritim var. Asetilkolin işte bu dalgaların oluşumunu tetikliyor. Teta ritmi, beynin adeta "tamam, şimdi öğrenmeye hazırım" dediği anın sinyali. Bu ritim aktifken karşılaştığımız bilgiler çok daha güçlü ve etkili bir şekilde beynimize kodlanıyor. Bir telefon numarasını bir yere not edene kadar aklınızda tekrar ettiğiniz o anı düşünün. İşte o kısa süreli belleğin, yani çalışma belleğinin arkasındaki güçlerden biri de yine asetilkolin. Normalde bir sinir hücresi bir uyarı aldığında ateşlenir ve uyarı bittiği anda da susar. Bilgi geldiği gibi anında kaybolup gider. Ama asetilkolin devreye girdiğinde işte o zaman her şey değişiyor. Bir nöron uyaran ortadan kalktıktan sonra bile saniyelerce, hatta dakikalarca ateşlenmeye devam edebiliyor. Buna ısrarcı ateşleme diyoruz. Bu sayede yeni bir bilgi zihnimizde adeta bir yapışkan not gibi bir süreliğine aktif kalıyor. Ve geldik son süper güce. Artık o yapışkan notu alıp beynin arşivine kalıcı olarak kaydetme zamanı. Asetilkolin, birlikte ateşlenen nöronların aralarındaki bağlantıyı güçlendirmesini kolaylaştırıyor. Bu sürece uzun süreli güçlendirme deniyor ve bu, anıyı adeta beyne kazımak gibi bir şey. Nöronlar arasında fiziksel olarak daha güçlü ve kalıcı bir yol oluşuyor, anı sağlamlaşıyor. Asetilkolinin görevi gün içinde sabit kalmıyor. Hatta bilinç durumumuza, yani uyanık olup olmamamıza bağlı olarak rolü tamamen yüzde yüz seksen derece değişiyor. İşte o büyüleyici ikili rol. Gündüzleri uyanıkken asetilkolin seviyemiz tavan yapar. Bu beynin öğrenme modu açık demek. Dış dünyadan gelen her yeni bilgiye odaklanırız. Geceleri ise özellikle o derin, yavaş dalga uykusuna daldığımızda asetilkolin seviyeleri dibe vurur. Beyin artık dış dünyayla bağlantısını keser ve kaydetme moduna geçer. Gün içinde öğrendiklerini kendi içinde tekrar ederek kalıcı hafızaya yerleştirir. Hatta bunu kanıtlayan çok ilginç bir paradoks var. Araştırmacılar, insanlar uyurken dışarıdan asetilkolin seviyelerini yapay olarak arttırdıklarında anıları kaydetme sürecinin bozulduğunu görmüşler. Yani beynin o değerli bilgileri arşivleyebilmesi için gece vardiyasında asetilkolinin düşük seviyede olmasına gerçekten ihtiyacı var.
Özetle, tek bir kimyasalın bütün bir öğrenme ve hafıza sürecini nasıl bir orkestra şefi gibi yönettiğini anlamak, beynimizin işleyişi hakkında bize gerçekten inanılmaz kapılar aralıyor. Şöyle bir toparlayacak olursak, asetilkolin, beynimizin yeni anılar için kullandığı kaydet düğmesi. Dış dünyadan gelen bilgilere odaklanmamızı sağlıyor, bu bilgileri yapışkan notlarla geçici olarak aklımızda tutuyor. Ama asıl olay gündüz ve gece arasındaki rol değişimi. Gündüzleri yüksek seviyede öğrenmemizi, geceleri ise düşük seviyede bu öğrendiklerimizi depolamamızı sağlıyor. Evet, bu analizimizin sonuna geldik. Aklımızda bu soruyla bitirelim. Madem tek bir molekül neyi unutup neyi hatırlayacağımızda bu kadar kritik bir rol oynuyor, o zaman biz onun işini kolaylaştırmak için, hafızamızı desteklemek için neler yapabiliriz? Bu soru, konunun sadece bilimsel bir merak olmanın ötesinde günlük hayatımız için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.